arkadaşlar. Bugün biz Nisan'lara geldik. Nisan bize pilates yapıyor. Bana da sallıyoruz. Ooo dinozor ama, yaptı Doruk. A, a, evet ama mis. Pilates adam mısın? Açtı. Birden. Işığı açtı. Ay Doruk sen neyin üstündesin? Trambolini. Nisan'ın trambolini sen varmış. Misin? Ben de şu Hadi. Bu challenge yapalım. Evet challenge yapacaklar el şimdi. El Bakalım. El, ele, el ele, el ele zıplama de. challenge. o süpersiniz. Çok güzel zıplıyorsunuz. Oh. Wow. Bir de şarkı söyleyelim siz zıplarken. la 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 la, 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 la. bir kulübesi varmış. Ay. Ne kadar güzel. Aa şirinlerin evi gibi. Ee, Aa, arkadaşlar evini gördünüz mü Nisa'nın? Biz de girelim. Hadi bakalım çok güzel bir ev. Kulübe evi. Adası, adası. Yalnız baban seviyor. Baban da mı soruyor ya? Sakın bir de ben deneyim. Biz de girelim sizinle birlikte. Aa, çok güzel bir ev. Ama karanlık. Karanlık bir ev. Penceresi de var. Evet buradan. Şuradan. Penceresi de var. Çok güzel. Evet. Biz sığmadık çünkü. Evet. Bir insan. Hoplayalım, zıplayalım. yapıyor Nisan bizim için gördünüz mü? Aa. Ay. Süper. <laughs> spor. Sporlar, sporlar. 3 2 1 3 2 1 Doruk sen de spor yap. Adam sen. Bak. Doruk şimdi. Nisan yaptı değil mi? Arkadaşlar e, Ben şimdi dans. dans yapacağım. Hadi yap. Bizim için yorup, dans yap. Yorup, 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 yorup. Yani Hayır bence şarkı ben öyle Evet. Meryem teyzenin kanalı için bir İngilizce şarkı söyle. Yani. evet. Şeyi söyler misin? Hadi hazırlamam. Evet. Hadi Tamam. A, Neydi? Jumping miydi? Üç maymun vardı. Bir de şey Five Little Monkey. Neydi o? o five Little Monkey Jumping on the bed One <laughs> <laughs> <fall Gülüyor> <of. Gülüyor> <laughs> Torun hoşuna gitmedi. İngilizce şarkı bakıyorum da. Tamam. One two three four five One cycle if you

çek bizim halayı halay başı çek çek bizim halayı tutuşan bu eller sarsın dünyayı tutuşan bu eller sarsın dünyayı ay çok güzeldi bayıldık ya ne kadar güzel bir şarkı 23 Nisan'da onu söyleyeceğiz Oo, 6 de... şarkımız var çok Buysa in kimi bozmuş zaten. Aa, bozulmuş mu şuna? Anne bu diyor. Aa da ay Mısır çöreği alamazsın. Yapma. O zaman bay bay diyelim arkadaşlarımıza olur mu? Bak. Hadi. Arkadaşlar. Abi, hadi bay, bay bay. Size çok İnsan güzel şarkılar yani. söyledi Hadi bay bay yap arkadaşlarını. Bay bay. Çınar da orada. Çay içiyor arkadaşlar çayı. misafirlik çayı. <laughs> Haydi görüşmek üzere.